Merhaba arkadaşlar, Nurten'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kelebekli kare lif yapacağız arkadaşlar. Renklerimi aldım, tığ makasımı da hazırladım, geldim. Renklerimiz bu şekilde arkadaşlar. Tığımın da hemen numarasını söyleyeyim. beş numara kullanıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorum atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Ve son olarak Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Daha fazla uzatmadan hadi gelin başlayalım. Diğer iplerimi kenara aldım arkadaşlar. Beyaz ipimi alıyorum. Hemen ucunu bularak başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle arkadaşlar bir tane sabitlemek için zincir çekelim. Daha sonra modelimizi kuracağız. Bir tane daha zincir çekelim. Buradan sonra tekli fıstık yapmaya başlıyorum. İpimi uzattım. İlk çektiğim zincire batarak buraya tekli fıstıklar yapıyoruz. Bir tanesini yaptım arkadaşlar. Kapatıyorum. Daha sonra tekrardan tığımı doladım. Bir tane de fıstığımı devam ettirerek buradan ikinciyi yapıyorum. Daha sonra tekrardan tığımı uzattım. Üçüncü tekli fıstığımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde tekli fıstıklarla ilerliyoruz. Şöyle göstereyim. Böylece toplamda on dört tane tekli fıstık yapalım arkadaşlar. Daha sonra tekrardan gelelim. on dört tane tekli fıstık yaptık arkadaşlar. Böylece bu sıramızı işlemini bitirdik. Şimdi bir tane daha tekli fıstık yapıp kapatacağız. Bu da üst sıraya geçişimiz için yaptım. Kapatıyorum. Daha sonra arkadaşlar başlıyorum üçlü fıstık yapmaya. Buradan batarak birincisini buraya tığımı doladım. İkincisini hemen burada dibine doldurdum. Daha sonra tığımı doladım. Bir tane de onun önüne yaparak üçlü fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Üçünü yaptık. Tek seferde çekelim.
Ve kapattık. Bakın modelimizi oluşturmaya başladık. Daha sonra tekrardan devam ediyorum. Bir tane tepesine tığımı doladım, bir tane dibine. Daha sonra tekrardan tığımı doladım, bir tane de önüne üçlü fıstık yapıyoruz. Evet arkadaşlar, buradaki üçlü fıstığımızı da kapatalım. Ve böylece üçlü fıstıklarımızı oluşturarak ilerleyeceğiz. Tüm sıra boyunca devam edelim arkadaşlar. Toplamda on dört tane üçlü fıstık yapacağız. Sıra sonuna kadar gelelim. Tekrardan devam edeceğiz. Sıranın sonuna kadar geldim arkadaşlar. İkinci sıramıza geçeceğiz. Bakın burada en son üçlü fıstık yaptım, bıraktım. Ters çeviriyoruz. İkinci sıraya da buradan başlıyoruz. Öncelikle yine bir tane tekli fıstık tepeye yaptım. Şöyle hemen kapatıyorum. Ardından üçlü fıstık yapacağım arkadaşlar. Bir tane tepesine. Bakın yaptım, tığımı doladım dibine. Ve daha sonra tekrardan dolayıp onun da önüne üçlü fıstığımı yapıyorum. Böylece ikinci sıramıza da başlamış oluyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde kapattık. Şimdi tekrar devam edelim. Üçlü fıstık yapacağız. Tepesine tığımı doladım. Dibine tekrar doladım. Onun da dibine indirerek bu şekilde üçlü fıstığımı yapıyorum. Şimdi daha sonra kapatalım. Ve üçlü fıstıklarımızı bakın bu şekilde oluşturalım arkadaşlar. Her sıranın başında sadece tekli fıstık yapıyoruz. Tek fark bu. Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Böylece ikinci sıramızdayız. Toplamda burayı da on dört sıraya tamamlayalım arkadaşlar. on dört sıra örelim. Daha sonra tekrardan gelelim. on dört sıraya tamamladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir kare elde ettik. Şimdi kenarlarına geçeceğiz. Kenarı için mavi ipimi alıyorum. Mavi ipimle başlayacağım. Bundan sonra artık arkadaşlar kare kutu tekniğiyle devam edeceğiz.
Bir tane sabitlemek için zincirimi çektim. Hemen lifimin köşeden alarak başlayacağım. Evet, kenarına sabitledim. Daha sonra buraya bir tane tekli fıstık yapıyorum. dört kere dolayacağım arkadaşlar. Ben her kare tekniği uyguladığımızda liflerimize dört kere doluyorum. Fıstıklarım dolgun düşsün diye siz de öyle yapabilirsiniz. Şimdi bir tane tekli fıstık yaptım. Ardından tığımı doladım. Başlıyorum. Tekli fıstık bir tane daha yapıyoruz. Kapatmadan arkadaşlar tığımı doladım. Önündeki boşluğa bakın. İki fıstık arasına batarak buraya da bir tane fıstık yapıyoruz. Böylece ikili fıstık yaptık. Hemen kapatalım. Şöyle bakın, ilk karemizi yaptık arkadaşlar. Devam edeceğiz. Kameram netlerse bir tane tepesine bakın yaptım. Tığımı doluyorum. Bir tane de önüne yaparak bu şekilde arkadaşlar işlemimizi yapıyoruz. İkili fıstıklar halinde olacak. İkisini yaptık. Hemen kapatıyorum. Bakın ikinci karemizde yaptık. Devam ediyoruz bu şekilde. İkili fıstıklarla ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şu karşıdan batalı, batarak yine ikili fıstık yaptık. Biraz ipimden alıyorum. Bakın düzenledim. Şöyle kapatıyorum. Evet, bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şimdi sıra sonuna kadar aynı şekilde gelelim. Sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa geçeceğiz. Bu şekilde. Geçişimizi de birlikte yapalım. Bir tane <clears throat> tepeye tekli fıstık yapıyorum. Bakın. Daha sonra kapatıyorum. Ardından hemen azıcık ipimden alayım arkadaşlar. Ardından bir tane tepesine fıstık.
Yaptım, doluyorum. Bir tane de bu mavi ve beyazın ayrıldığı kısma batıyorum. Buraya bir fıstık yapıyorum. Evet, ikisini bir bu şekilde tutarak kapatıyorum. Şöyle tekrarlayalım. Evet, kapattım. Ve görüntümüz bu şekilde arkadaşlar. Bakın, karşıya geçmiş olduk. Devam edelim. Bir tane tekli fıstık. Kameramda netlerse. Yaptım. Tığımı doladım. Bir tane karşıya fıstık ve ikili fıstığa tamamlıyoruz. Evet, bu şekilde bu ikisini kapatacağız. Şöyle. Bakın, bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi köşeyi de dönme şeklimizi gösterdim. Artık geriye kalan burayı ve şu köşeleri de aynı şekilde döneceğiz arkadaşlar. Şimdi bu mavi ipimizle bir sıra daha tam tur dönelim. Daha sonra tekrardan gelelim. Evet arkadaşlar, kenarını bitirdim. Bu şekilde yaptık. Şu son birleştirme kısmı kaldı. Onu göstereceğim. Bir tane tepesine fıstık yapıyorum. Daha sonra tığımı doladım. Karşıdan da buraya batarak bir fıstığımı da buraya oluşturuyorum. Evet, böylece arkadaşlar bu ikili fıstığımızı da yapıp işlemimizi bitiriyoruz. Şu şekilde. Burada mavi ipimi kesiyorum arkadaşlar. Bırakıyorum. Şöyle bir bakın. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Beyaz ipimizle devam edeceğiz. Hemen aldım ipimi. Bir tane yine sabitlemek için zincir çekiyorum. Daha sonra modelimizin köşesinden alalım. Bakın buraya batırıyorum ve sabitledim. Daha sonra arkadaşlar bir tane tekli fıstık yapıyorum. Dört kere doluyorum. Yaptım tekli fıstığımı. Kapattım. Ardından Bir tane tepesine fıstığımı yaptım. Tığımı doladım. Bir tane karşıdan yapıyorum. Böylece arkadaşlar alt sırada ördüğümüz gibi örmeye başlıyoruz. Şöyle beyaz ipimi de tamamlayıp kapatıyorum fıstığımı. Bakın. Oluşturuyoruz böylece arkadaşlar modelimizi. Yine bir tane tepeye tığımı doladım. Bir tane de önüne. Evet, bu şekilde ikili fıstıklar yaparak modelimizi kuruyoruz. Şimdi arkadaşlar bu şekilde ilerleyelim. İkinci sıramızda kenarlardaki işlem aynı olacak. Burada mavide yaptığımız gibi tamamını aynı şekilde çevreleyeceğiz. Böylece bir sıra beyaz yapalım. Bir sıra da pembe ipimizi kullanarak aynı şekilde ilerleyelim. Yani toplamda üç sıra kutu tekniği uygulayalım. Mavi, beyaz, pembe olacak şekilde uygulayıp gelelim. Evet arkadaşlar, kenarlarını tamamladım. Bakın bu şekilde üç sıra örmüş olduk. Çok güzel oldu arkadaşlar. Renklerinin uyumu da şahane. Şöyle bakın. Çok hoşuma gitti benim. Şimdi kenar oyasına başlayacağız. Onun için beyaz ipimi kullanacağım. Hemen bir tane sabitlemek için zincir çekiyorum. Daha sonra lifimi köşesinden alarak örmeye başlayacağım. Buraya sabitledim. Ardından bir tane tekli fıstık yapıyorum. Şöyle yaptım, fıstığımı kapatıyorum. Daha sonra bir tane zincir çektim ve tepeye batarak bir fıstık daha yapıyorum. Bakın bir tane yaptım. Tığımı doluyorum. Ardından üç tane zincir çekiyorum. üç tane zincirden sonra aynı yere indirerek buraya sabitliyorum. Bir tane zincirimizi çekelim. Daha sonra tekrardan aynı yere bir tane daha fıstık yapıyorum. Bu şekilde fıstığımı kapatıp üç tane zincir çekiyorum. Aynı yerin dibine bu zincirlerimi kaydırdım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi üç zinciri çektik. Karşıya geçiyoruz. Buradan bir tane tekli fıstık yapıyorum.
Yaptım. Kapattım. Daha sonra arkadaşlar iki tane zincir çekip aynı yere batıp buraya bu işlemi sabitleyip bir tane tomurcuk yapıyorum. Daha sonra tekrardan üç tane zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Bakın tığımı doladım. Karşıya batarak bir tane tekli fıstık yapıyorum. Evet, tekli fıstığımızı yaptık. Kapattık. Daha sonra aynı yere bir tane tekli fıstık yapıyorum. Diğer tarafta yaptığımız gibi arkadaşlar. Kapattım. üç tane zincir çekiyorum. Çektiğim zinciri şuraya dibine kaydırıp bu şekilde sabitliyorum. Daha sonra bir tane tekli fıstık yapıyorum. Yaptım fıstığımı. Kapattım. üç tane zincir çekiyorum. Çektiğim zinciri bu fıstığın tepesinin dibine indiriyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Daha sonra tekrar tığımı doluyorum. Burada yaptığımızı yapacağız arkadaşlar. Buraya bir fıstık daha yapıyorum. Evet, tekli fıstığımızı kapatalım. Ardından iki tane zincir çekelim. Çektiğim zinciri fıstığın tepesine sabitliyorum. Ardından üç tane zincir çekiyorum. Şöyle bir bakalım arkadaşlar, oluşturduk modelimizin kenar oyasını. Bakın şöyle göstereyim. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Böyle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Modelimizi oluşturacağız. Tüm kenar oyasını böyle çevreleyelim. Daha sonra tekrardan gelelim. Evet arkadaşlar, kenar oyasını da tamamladık. Bakın şöyle bir göstereyim. Kadraja tam sığmıyor, o yüzden bu şekilde göstereceğim. Bir de şöyle inceleyelim. Bakın çok tatlı oldu arkadaşlar. Şimdi son olarak kelebeklerini yerleştireceğiz. Göstereyim arkadaşlar size. Bakın böyle dört tane kelebek yaptım arkadaşlar. Bu kelebeklerimin yapılışı kanalımda mevcut. Ben açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi iki mavi iki pembe yaptım. Şu şekilde yerleştireceğiz. Bakın. Şöyle tam ortadan sayarak şöyle ortalı olacak şekilde yerleştireceğiz. Son olarak diğer mavimizi de burada ortaya yerleştireceğiz. Yani şöyle bir L görüntüsü olacak arkadaşlar. Şimdi ben bunları dikeceğim arkadaşlar. Siz de dikin. En son bitmiş hali için gelelim.
Kelebeklerimi de diktim arkadaşlar. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Çok tatlı oldu. Böylece lifimizi tamamen bitirmiş olduk. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorum atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Ve son olarak Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.